yirmi bin sekiz yüz on iki mavi erkeğimiz iki bin yirmi iki yılında Bursa Derbi'de finalden geç geldi. Fakat kuşumuzun fiziki özelliklerine baktığımız zaman yani çok iyi, dokuz buçukluk bir güvercin. Yani şu, şu anda tüyünü tamamlamak üzere, gayet güzel tüyden çıktı. Formda. Bizim Van Loon'larımızdan Gaby Van Dyck eşlemesinden aldığımız bir gü-, yavru güvercindi. Derbi on altıya gönderdik. Yani oradan da dediğim gibi final uçtu ama geç geldi. Fakat yani kanatları, vücut yapısı çok güzel bir güvercin. Görüldüğü gibi hayırlı olsun.